Kapıyı açtım. Karşımda felaket güzellikte bir demet orkide. Hoş, demet denilemez aslında. Uçsuz bucaksız, ufuk çizgisine kadar orkideler.
Çağatay'ın getirdikleri.
O an orkidelerin güzelliğinden bayılır gibi olmuşum.
Abartma aşkımın çiçeği.
Abartmayı sevmediğim için de hemen ayılmışım.
Ve plan yapmaya başlamışsın. Farkındayım çiçeği.
<laughs> Timos'cum, haksız mıyım plan yapmakta? O orkidelerin arkasından öyle bir adam çıktı ki... E bre, bre, bre. Uzun boylu, geniş omuzlu, şık. James Bond gibi bir şey. Dedim, bu kim ayol?
Kimmiş?
Koçtu. Çağatay Koç'tu. Dedi.
Bu James Bond'u akşam doğum gününe çağırdığını Moneypenny biliyor mu?
Hayır bilmiyor ve Moneypenny şu an kendi kendini imha etmek üzere.
İstanbul'da mı kalacaklarmış? Yan evde.
Yok, yalı almışlar baba. Ya tabii ki yan evde. Açlıktan nefesleri kokuyor ya.
Karı koca uğraşıp kart kızlarını bize kakalayacaklar, dertleri o.
Önce edepsiz edepsiz saldırdılar. Ondan sonra baktılar ki yağlı kapı.
E oğlan yakışıklı edepli çocuk.
Mal mülk kanı kanı.
Hop tornistan çiçekler ağaçlar hediyeler.
Bir sempatiler bir şeyler yer miyiz biz be?
Yahu bir durun yahu vokal grubu gibi ha.
Çağatay çok hoş, oturmasını kalkmasını bilen, felaket zarif bir çocuk.
Ve felaket megaloman.
Ay her aktör gibi.
Acayip içiyor.
Bırakır.
Çok çapkın.
Durulur.
Bora'da kıl oluyor.
Ay Bora İngiltere'de canım. Bora İngiltere'de. Ay tek başına ne yapıyordur orada kim bilir.
Yahu belki öyle bir art niyetleri yoktur. Analık babalık kolay mı? Evlatlarını özledilerse bir iki ay kalıp öpüp koklayıp döneceklerdir.
Ya belki de Timur Bey'in o tahta lobutları aslında birer kanattır. Terastan böyle melek gibi uçar gider. Safsın baba saf.
Yüz verme bunlara Şehmuz.
Rıza da denizi istemez zaten. Ben Nur Hayat'ı hep buralarda görüyorum.
Değil mi kız? Niye? E belli bir şey.
Vallahi Bora niye yok diye ilk defa üzülüyorum ha. Ya bu esnada bu Çağatay Hıyar'ın ne işi var ikide bir de sizde?
İşte bizimkiler öyle sebze, yeşillik falan <laughs> seviyorlar.
Gülmeni beklemiyorum. Moralimiz bozuk zaten, şakada bayağı kötüydü. Şimdi bu akşam benim babamın doğum günü.
Ha, birkaç güne de benimkinin doğum günü galiba.
Ha, çok güzel.
<laughs>
Ee, şimdi bizimkiler birkaç kişi davet etmişler öyle. Yani terasta görürsen şaşırma.
Kimleri?
Ben, Emir, <clears throat> işte Çağatay.
Yok artık. Sana mı yakıştırıyorlar onu? Ne dönüyor orada ya?
Hayır canım, Allah Allah. Da babam misafir seviyor yani o. Sen de al bir hediye gel akşam.
Terlik alayım mı? Ha? Seninki hep çıplak ayakla geziyor ya, yazık.
Ben seninkine ne alayım? Nakit. Sever o çünkü.
Deniz, bak ailelerimizden etkileniyoruz, yapmayalım.
Ama sizinkiler de bir sevemedi bizi yani ya.
Halbuki seninkiler bana aşık oldular Deniz ya.
Evet, annem biraz mesafeli.
Mesafeli. Ya kapkaççı muamelesi yapıyor bana terasta, ne zaman acık sizin tarafa geçsem efendim ne vardı çocuğum diye huzursuzlanıyor.
Ne yapacağız?
Vallahi bunlar komşuluk yapamıyorlar. Evlenince nasıl dünürlük yapacaklar bilmiyorum yani.
Söz kesilene kadar birbirlerini keser bunlar.
Vallahi olmadı. Böyle kavga dövüş devam ederlerse gideceğiz evleneceğiz artık kendi aramızda. Ne yaparlarsa yapsınlar.
Yani yine de sen böyle bizimkilerin dilinden konuşmak için son bir çaba göstersen. Mesela bu akşam babamın doğum gününde.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aşk da var.